Rüzgarlı Tepe dizisi her bölümünde izleyicilerini derin duygusal dalgalanmalara sürükleyerek unutulmaz bir televizyon deneyimi sunmayı başardı. Aşkın, ihanetin ve intikamın iç içe geçtiği bu hikaye izleyicilere her an yeni bir duygu seli yaşattı. Karakterlerin yaşam mücadelesi, onların zorluklarla dolu hayatlarında sevdikleriyle olan bağları ve kaderin cilvesi izleyicilerin gönlünde derin izler bıraktı. Ancak her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi Rüzgarlı Tepe'nin de final bölümüyle sona ermesi kaçınılmaz oldu. 405. bölümde ekranlara veda edecek olan bu büyük yapım izleyicilerine hem gözyaşlarını hem de büyük bir umut dolu kapanışı bir arada sunacak. Zeynep'in ölüm sahnesi dizinin finalinde izleyicileri derinden sarsacak. Zeynep dizinin başından itibaren güçlü bir kadın olarak izleyicilerin gönlünde taht kurmuştu. Kendisini her zaman zorluklarla başa çıkarken güçlü ve kararlı bir karakter olarak görmüştük. Ancak kader Zeynep'e acı bir son hazırladı. Zeynep'in trajik ölümü dizinin en büyük temalarından biri olan her şeyin bir bedeli olduğu fikrini kuvvetli bir şekilde vurgulayacak. Bu olay izleyicileri yalnızca hüzne boğmakla kalmayacak. Aynı zamanda hayatın sert gerçeklerini yüzlerine çarpacak. Zeynep'in ölümünün ardından karakterlerin hayatlarında her şeyin bir bedelinin olduğu, doğru ile yanlış arasında sıkışan insanlar için ne kadar acımasız bir gerçeğe dönüşüyor, bunu daha derin bir şekilde hissedeceğiz. Halil'in başka bir kadınla evlenme kararı dizinin finaline büyük bir sürpriz ekleyecek. Halil geçmişinin yaralarından kurtulmaya ve yeni bir başlangıç yapmaya karar verir. Bu karar izleyicilere yeniden doğuşun, umut dolu bir geleceğin kapılarını aralayacak. Eski hatalardan ve acılardan sıyrılmaya çalışırken Halil'in kalbinde geçmişin izlerinin her zaman kalacağına da tanık olacağız. Onun kararları ve seçimleri izleyicilere umut ve özgürlük mesajları verecek. Ama aynı zamanda hiçbir şeyin geçmişin acılarından tamamen arınmadan ilerlemenin mümkün olmadığını da anlatacak. Dizinin finalinde kötü karakterlerin yok olması izleyicilere büyük bir tatmin duygusu verecek. Kötülük ve iyiliğin mücadelesi nihayet sonuca varacak ve izleyiciler kötü karakterlerin kaybıyla birlikte adaletin yerini bulduğuna şahit olacaklar. Kötü karakterlerin sona ermesi izleyicilere iyilik her zaman kazanır mesajını güçlü bir şekilde verecek. Bu izleyiciler için tatmin edici ve adaletin hüküm sürdüğü bir son olacak. İyi karakterlerin galip geldiği bir dünya izleyicilere büyük bir rahatlama sunacak. Çünkü nihayet kötülük ve haksızlık cezalarını bulmuş olacak.
Gülce'nin ailesini bulamaması dizinin en acı verici ve unutulmaz anlarından birini oluşturacak. Gülce'nin ailesini bulma yolundaki umutsuz çabası izleyicilere aile bağlarının önemini hatırlatacak. Aile, kimlik ve bağlılık arasındaki ince çizgi üzerine kurulu olan bu hikaye, kimlik arayışında olan her bireyin yaşadığı içsel çatışmaları derinden hissedecek. Gülce'nin acılı arayışı izleyicilerin kalplerinde büyük bir yer bırakacak. Ancak bu kayıp sadece Gülce için değil, tüm izleyiciler için bir dönüm noktası olacak. Aile bağlarının gücü, hayatı anlamlandırmanın en önemli yollarından biri olarak öne çıkacak. Yusuf'un diziden ayrılması izleyiciler için başka bir büyük kayıp olacak. Yusuf dizinin en sevilen ve karakterleri üzerinde büyük etkisi olan bir isimdi. Onun kaybı dizinin dinamiklerinde büyük bir değişim yaratacak. Ancak bu ayrılık yeni karakterlerle birlikte hikayeye farklı bir soluk getirecek ve izleyiciler de bu yeni gelişmelere adapte olacak. Yusuf'un gidişiyle birlikte dizinin duygusal yükü artacak. Ama aynı zamanda yeni başlangıçlar ve yeni karakterlerin hikayeleriyle heyecan da artacak. Rüzgarlı Tepe'nin final bölümü aksiyon dolu sahnelerle izleyicilere unutulmaz bir kapanış yaşatacak. Tüm karakterlerin kaderi bu bölümde şekillenecek ve izleyiciler diziyi büyük bir duygusal yoğunlukla izleyerek finalin tadını çıkaracaklar. Bu bölümde izleyicilerin yıllarca hafızalarından silinmeyecek anlar yaşanacak. Bu büyük veda hem hüzünlü hem de umut dolu bir atmosferle sonlanacak. Geriye ise izleyicilerin gönlünde kalan güçlü bir hikaye ve kahramanların anıları kalacak. Rüzgarlı Tepe ekranlara veda ederken izleyicilere hem büyük bir veda hem de unutulmaz bir finale imza atmış olacak.